Backtestlerimize baktığımızda yüzde yüzlük sinyaller verdiğini görüyoruz. İnanılmaz sinyaller gerçekten de. yüzde yüz yetmişe kadar geliyor arkadaşlar. yüzde yüz yetmişe kadar geliyor. Şöyle aşağı arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yüzde otuz dokuzluk, yüzde kırklık bir düşüş yaptığını görüyoruz arkadaşlar buradaki sinyalimizin sonrasında. Sinyalden sonra yapmış olduğu yükseliş yüz sekiz nokta elli dokuz arkadaşlar. İnanılmaz bir yükseliş gerçekten de. Sonrasında yapmış olduğu düşüş yüzde altmış sekizlere kadar gitmiş. yüzde yüz otuz bir nokta yetmiş ikiye kadar geliyor arkadaşlar. Gerçekten buradaki trend sinyalleri çok güçlü. Yani inanılmaz bir strateji arkadaşlar. Gerçekten hani sizler de gözlerinizle görüyorsunuz bunu. Bakın bu strateji bu kanalı seven arkadaşlarımıza hediyem olsun arkadaşlar. Buradan kontrollerimizi yaptığımızda yine yüzde kırk iki nokta altmış sekizlik bir yükseliş oluyor arkadaşlar. Kripton gezegeninden herkese sevgiler ve selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım gününüz güzel geçiyordur ve geçmeye de devam eder. Arkadaşlar gerçekten öyle bir strateji ki yani gerçekten inanamayacaksınız. Üzerinde çok büyük bir çalışma var buradaki stratejinin. Buna sahip olduğunuz için açıkçası çok çok şanslısınız arkadaşlar. Yani parayla bile, para karşılığında bile satılmayacak bir al sat taktiğidir. Bunu kesinlikle söylemek istiyorum. Gerçekten arkadaşlar buradaki üç indikatörün neler yapabileceğini zaten gördüğünüzde kesinlikle çok şaşıracaksınız. Al sinyallerinin ve sat sinyallerinin ne kadar güçlü olduğunu, ne kadar iyi sinyaller verdiğini gördüğünüzde arkadaşlar gerçekten bakın. Gerçekten çok şaşıracaksınız. Şu an bana inanın yani öve öve bitiremeyeceğim çünkü gerçekten arkadaşlar çok büyük faydalarını gördüm. Yani buradaki bu stratejiyi övmezsem nankörlük etmiş olurum diye düşünüyorum açıkçası. O yüzden arkadaşlar bu video gerçekten tam size göre, tam istediğiniz video olduğundan da eminim arkadaşlar. Hem trend değişimlerini yakalıyoruz, hem trendleri yakalıyoruz, hem mükemmel al ve sat sinyalleri yakalıyoruz arkadaşlar. Gerçekten herkesin trade'lerinde başvurması gereken bir sistem kesinlikle arkadaşlar. Yani gerçekten, e, öve öve bitiremiyorum. Bunu söylemek isterim öncelikle. üç indikatörden faydalanıyoruz. Bu üç indikatörün neler yapabileceğini şimdi göreceğiz. Hazır olun arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz bir taktik. Bunu her zaman sizlere söylüyorum. Nisan'dan günümüze bütün sinyallerini inceleyeceğim arkadaşlar. Teker teker sizlerle birlikte ne kadar iyi sinyaller verdiğini sizler de göreceksiniz. Şimdi hazır olun, gerçekten hazır olun. Alın çayınızı, kahvenizi elinize, açın TradingView'ınızı karşınıza arkadaşlar. Oturun ve benle beraber buradaki sistemi uygulayın arkadaşlar. Yani alım satımlarınıza gerçekten faydalanmanız gereken bir sistem. Bunu sizlere söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar TradingView'den, tradingview nokta com sitesi üzerinden veya TradingView uygulamasını indirerek göstergeler bölümünden arkadaşlar öncelikle Süper trend yazıyoruz arkadaşlar, tamam mı? Buradan gömüller bölümünden süper trend yazıyoruz ve indiriyoruz. Gömüller bölümünde olacak. Tıklıyoruz arkadaşlar ve grafiklerimizi entegre ediyoruz. Bu birinci indikatörümüz. Şimdi ikinci indikatörümüzden bahsedelim. İkinci indikatör Harsi arkadaşlar. Aynen bu şekilde Harsi yazıyoruz ve ikinci olan arkadaşlar, ikinci olana bir kez tıklıyoruz. Halka açık kitaplık bölümünde olacak. Buradan ayarları yapılmış bir şekilde geldi. Şunu bir sıfırlayalım. Sizlere zaten göstereceğim arkadaşlar. Tamama basıyoruz. Sonrasında göstergeler bölümünden yine üçüncü indikatörümüz olan Q Q E mod. Bu indikatörümüz arkadaşlar. Bunu da halka açık kitaplık bölümünden göstergelerimize ekliyoruz arkadaşlar. Bakın grafiklerimize entegre ettik. Arkadaşlar şimdi gerçekten beni çok iyi dinleyin. Ayarlar bölümü özellikle çok önemli. Bir tanesini, bir satırını bile atlamayın kesinlikle. Bir noktasını bile kesinlikle yanlış yapmayın arkadaşlar. Şimdi süper trendimize geliyoruz. Şimdi buradaki onu arkadaşlar on üç yapıyoruz, tamam mı? on üç yaptık. Sonrasında buradaki üçü de dört yapıyoruz. on üçe dört. Tamamen on üçe dört yapıyoruz arkadaşlar. Burada, e, bunu yapmamızın sebebi sahte trend kırılımlarını önlemek arkadaşlar. Yani şu şekilde en basit indirgeyerek anlatabilirim ki daha geniş bir zamanda inceliyoruz arkadaşlar ve hani fitillerden, uzun mumlardan, uzun gövdeli mumlardan bu süper trendimiz sayesinde, bu ayarlar sayesinde kurtulabiliyoruz. Yani neden değiştirdiğimizi az çok sizlere göstermek istedim. Sonrasında stil bölümünde herhangi bir işlem yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Dilerseniz buradaki çizginin kalınlığını arttırabilirsiniz. Bu işinize yarayabilir elbette. Bu şekilde kalınlığını arttırabilirsiniz. Yani görsel olarak tamamen sizlere bırakıyorum. Buradaki en önemli püf nokta on üçe dört arkadaşlar. Kesinlikle bunu on üç ve dört yapıyoruz ve tamama basıyoruz, tamam mı? Sonra Harsi'nin ayarlarına geliyoruz. on dörde bir olarak gelecektir karşınıza. Bunu on dörde yedi yapıyoruz arkadaşlar. Sonrasında burayla işimiz bitiyor. Sonrasında stil bölümüne gelerek Harsi hariç, bakın Harsi hariç bütün tikleri kapatacağız. Bakın. Kapatalım. Size zahmet, siz de kapatın arkadaşlar. Şöyle kapatalım, kapatalım. Hepsini kapatalım. Tamam mı? Her şeyi. Harsi hariç her şeyi kapatıyoruz. Ne yaptık arkadaşlar burada? Stil bölümünde Harsi hariç her şeyi kapattık. Girdiler bölümünde de on dörde yedi olacak. Buradan sonrasında tamama basıyoruz. Şimdi arkadaşlar son ayarımız Q Q E modda. Q Q E mod indikatöründe herhangi bir ayar yapmamıza gerek yok. Sadece buradan Q Q E line'ı kapatmamız yeterli oluyor bizler için. Bizim sadece buradaki mavi sinyallere ve kırmızı sinyallere ihtiyacımız var. Bunlardan kontrollerimizi yapacağız. Hani bazen griye de ihtiyacımız olacak. Sadece, e, buradaki Q Q E line'ı kapatmamız bizler için yeterli oluyor. Sonrasında buradan tamama basıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada çok dikkatli olalım. Buradaki herhangi bir bilgiyi kaçırmayalım arkadaşlar. Gerçekten hayat kurtarıcı, yani gerçekten hayat kurtarıcı arkadaşlar. Bunu her zaman söylüyorum. Bize nasıl sinyal verir? Bunu da bir yandan yazılı olarak anlatacağım arkadaşlar. Şimdi burada mumlarımız, tamam mı, geldi böyle dolaştı, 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 dolaştı. Kırmızı bir trend olarak devam ediyor. Öncelikle al sinyalinden, yükseliş sinyalinden bahsediyorum. Burada mumlarımız geldi düşüş trendinde. Yani burada kırmızı iken, süper trendimiz kırmızı iken böyle geldi, geldi. Mumlarımız geldi ve süper trendimiz yeşil yandı, tamam mı?
Yeşil yandı. Sonrasında aşağı bakıyoruz. Bakın çok önemli buralar arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz önemli. Çok dikkatli dinleyelim kesinlikle. Hani, e, ekrana böyle yaklaşalım gerekirse çok önemli buraları. İki çeşit al sinyali var. Burada ilk süper trendimiz yandığında aşağı bakıyoruz, tamam mı? Aşağı bakıyoruz hemen. Nereye bakıyoruz? Harsi ve Q Q E moda bakıyoruz. Aşağı bakıyoruz arkadaşlar. Süper trendimiz yandığında aşağı bakıyoruz. Bu bizler için çok önemli. Sonrasında bakın süper trendimiz buradan süper trendimiz al verdiğinde bizlere süper trendimiz al verdiğinde aşağı baktığımızda buradaki yeşil mumların yeni yanmış olması gerekiyor. Yani yeni geçiş yapmışsa bakın burada görmüş olduğunuz gibi kırmızıdan, önceki kırmızıdan sonra yeni bir geçiş yapmış. Şurada sahte bir mum yanmış diyelim. Burada arkadaşlar kırmızı olarak devam etmiş, devam etmiş. Burada hatalı bir sinyal gelmiş. Zaten aşağıdaki Q Q E modumuzda bunu teyit etmiyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Hatalı bir sinyal geldiğini görüyoruz. Sonrasında devam etmiş ve kırmızı yanmış. Kırmızının sonrasında ilk yanan yeşil mum, bakın ikisinde de yeşil, tamam mı? İkisinde de yeşil. Sonrasında bir kez daha yanmış. Bu sefer görmüş olduğunuz gibi yine ikisi de yeşil ve süper trendimiz yanıyor. İşte bu al sinyalidir arkadaşlar. Bu ilk al sinyali çeşidimiz. Yani bakın görsel tablo şöyle olacak, tamam mı? Tabloda görmüş olduğumuz tablo şöyle olacak. Buradaki iki indikatörümüz, buradaki iki indikatörümüz yani Harsi ve Q Q E mod aynı renkte yanıyor olacak. Yani mavi ise mavi, kırmızı ise kırmızı, tamam mı? Aynı renkte olacak. İkisi de aynı renkte olacak. Yeşil mavi, yani aynı renk derken olumlu. Renkler farklı ama yani ikisi de olumlu renkte olacak. Yani yeşil mavi olacak. Bu şekilde arkadaşlar aynı renkte olacak ve yeni geçiş yapmış olacak ikisi de. Yani ortalarında sinyal vermeyecek süper trendimiz kesinlikle. Yani süper trendimiz de yeni yanmış olacak. Aşağıdaki indikatörlerimiz de yeni yanmış olacak ve aynı renk olacak. Yani aynı yükseliş sinyallerini üçü de verecek arkadaşlar. Buradaki tamamen sinyalimiz bu şekilde veya şu şekilde de olabilir. Harsi ve Q Q E mod bu şekilde yeni geçiş yaptığında süper trendimizi inceleriz ve süper trendimiz bizlere bir yeşil sinyal verirse, yani buy sinyali verirse süper trendimiz, yani kırmızıdan yeşile geçerse yine bir al sinyali olur. Yani tablo dediğim gibi aynen bu şekilde olması gerekiyor. İkisi aynı renk olacak. Buradaki yeşil sinyal de yeni yanmış olacak arkadaşlar. Bunu yazılı olarak aktarmak istiyorum. Gerçekten çok önemli bu çünkü. İlk kural arkadaşlar, süper trendimiz yeşil olacak. İkinci kuralımız, Harsimiz yeşil olacak. Olacak. Üçüncü kuralımız, Q Q E mod indikatörümüz mavi olacak. Genel kurallar, süper trend yeşilken diğer indikatörlerimiz Yeni, bakın bu çok önemli. Yeni olumlu sinyal vermiş olacak. Şimdi buradaki çok önemli bir püf nokta. Diyelim ki böyle süper trendimiz geldi ve yeşil yandı, tamam mı? on üçe dört ayarlarındaki süper trendimiz bu şekilde yeşil yandı, tamam mı? Aşağı baktık buralarda. Bakın şuralarda. Diyelim ki aşağı baktık ve buralarda sinyal verdi. Böyle bir, böyle bir sinyal gördük biz. Bu bizim için bir al sinyali değildir. Bakın çok önemli. Bu bizim için bir al sinyali değildir. Mesela buradaki süper trendimiz burada yandığında aşağı baktığımızda buralarda bir sinyal veriyorsa, yani buradaki şu gücünü, yani burada ardındaki olumluluk çok fazlaysa, yani bu olumluluğun sonuna doğru geldiyse ve sinyalini süper trendde o zaman verdiyse bizler için güçlü al sinyali kesinlikle değildir arkadaşlar. Burada ne kadar erken süper trendimiz sinyal verirse R S ve Q Q E moda göre o kadar uzun bir yükseliş devamı olacaktır arkadaşlar. Uzun bir trend olacaktır, anladınız mı? Tamamen bu şekilde. Sistemimiz tamamen bu şekilde al sinyallerine göre. Buradan kontrollerimizi yapalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakalım buradaki en fazla bu sinyalden sonraki yükselişini nereye kadar yapıyor? Bakalım şöyle bir. Nereye kadar yapıyor arkadaşlar? Yani gerçekten çok güçlü al sinyali veriyor. Bana bunu her zaman söylemek istiyorum. Bakalım arkadaşlar. Burada alım yaptığımızı varsayarsak buradaki fitil yüzde yüz yetmişe kadar geliyor arkadaşlar. yüzde yüz yetmişe kadar geliyor. Bakalım mum kapanışı olarak hesaplarsak da en fazla yüzde yüz otuz bir nokta yetmiş ikiye kadar geliyor arkadaşlar. Gerçekten buradaki trend sinyalleri çok güçlü. İnanılmaz güçlü arkadaşlar. Yani sizler de zaten bu sistemi kurup backtest yapıp kontrollerinizi yaptığınızda sizler ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Gerçekten çok güçlü sinyaller veriyor. Bakın burada mesela görmüş olduğunuz gibi şuradaki aşağıdaki indikatörlerimizi kontrol edelim. Görmüş olduğunuz gibi burada biri kırmızı yanmış, biri de sönmüş. Görmüş olduğunuz gibi maviden sönmüş. Ancak burada süper trendimiz hala ısrarla devam etmemiz gerektiğini söylüyor ve burada bizi işlemlerden çıkartmıyor arkadaşlar. Yani biz burada üçünü de aynı sinyali verirken görmeliyiz. Bu gerçekten de çok önemli. Yani buradaki ikisi bizlere çık diyor yavaş yavaş, ancak süper trendimiz bize çıkma diyor. Bakalım devam edelim arkadaşlar. Buradaki mükemmel yükselişi gördükten sonra tekrar kontrollerimizi yapmaya devam edelim. Şurada bir inceleme yapalım. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir genişletelim sayfamızda. Burada bir kırmızılık başlamış arkadaşlar. Fakat buradaki kırmızılık görmüş olduğunuz gibi trendin resmen sonlarına gelmiş olduğunu görüyoruz. Bakın burada da aşağıdaki indikatörümüzde resmen ortalarda, yani çok sonlara doğru bizlere bir kırmızı sinyal yaktığını görüyoruz ve herhangi bir değişim de olmuyor arkadaşlar. Bakın nasıl olmuyor? Şöyle bir kontrol edelim. Bakın burada süper trendimizin sinyalini kontrol ediyoruz şimdi, tamam mı? Şurada bakalım şöyle bir, şurada bizlere bir sinyal vermiş. Burada diyor ki bizlere düşüş sinyali diyor. Herhangi bir düşüş oluyor mu arkadaşlar? Bakın herhangi bir düşüş olmuyor buradan sonra. Görmüş olduğunuz gibi şuradan kontrollerimizi yapabiliriz. Bakın sinyali bize nerede verdi? Süper trendimiz. Sinyali bize burada verdi değil mi? Bakın sonrasında herhangi bir düşüş oluyor mu? Olmuyor arkadaşlar. Sonrasında bu şekilde aynı grafikte devam ediyor. Hatta biraz da yükseliyor olduğunu görüyoruz. Bakın arkadaşlar buradaki stratejinin ana teması iki indikatörün süper trendi teyit etmesi.
Süper trendin hatalı sinyal verip vermediğini teyit etmesi arkadaşlar. Buradan alt kısımda kontrol ettiğimizde resmen sonlarına doğru, birinin de ortalarına doğru sinyal vermiş olduğunu görüyoruz ve buradaki sinyali saymıyoruz. Yani burada bizlere bir sat sinyali vermemiş olduğunu görüyoruz ve hemen devam ettiğimizde bakalım şöyle. Burada bizlere bir al sinyali veriyor bakın. Ancak sonlarına denk geliyor. Bakın bu yine bizlere bir al sinyali vermiyor. Bakın sonlarına denk geliyor arkadaşlar. Bu bizlere yine bir al sinyali aktarmıyor. Bakın kontrollerimizi yaptığımızda arkadaşlar süper trendimize bakıyoruz. Bizlere bir yeşil sinyal veriyor. Ancak alt kısma baktığımızda yeterince güçlü olmadığını görüyoruz. Neden? Çünkü indikatörlerimizdeki sinyaller artık sonuna gelmiş. Yani birinde ortalarına doğru, biraz sonuna doğru, diğerinde de resmen tamamen sonuna gelmiş arkadaşlar. Bu yine bizlere iyi bir sinyal vermiyor. Bakalım şimdi buradaki sinyalimizi kontrol ettiğimizde burada arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz gibi bir yeşil mum yanıyor. Burada bir yeşil mum yanıyor. Burada da aşağıda da bir gri mum, yani buradaki kırmızı mumların söndüğünü görüyoruz arkadaşlar. Burada ondan sonrasında bakın şuraya bir kontrol edelim. Burada harsimizi kontrol ettiğimizde bir, iki, üç, dört yavaş yavaş yükseliyor olduğunu ve resmen böyle başlarında olduğunu görüyoruz arkadaşlar, tamam mı? Alt kısma da baktığımızda yine buradaki gri sinyalden sonra başlarında olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bakın bu da yine çok güzel bir örnek. Bu şekilde hani burada tek başına da bir mavi yanıyor olsaydı yine baştan sayacağız buradaki sinyallerimizi. Bakın şurada bakın şuradaki çizgiyi alt alta takip edin bakın. Görmüş olduğunuz gibi burada resmen bir olumluluk var mı acaba diye bizlere bir sinyal vermiş arkadaşlar. Burada yeşil yanmış, alt kısımda da kırmızı mumun sönmüş olduğunu görüyoruz. Ondan sonrakileri sayıyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Bakın beşinci mumda arkadaşlar, tamam mı? beşinci mumda yanmış. Diyelim ki şurada ben bir giriş yaptım. Örnek vermem gerekirse. Burada bir düşüş sinyali alsam arkadaşlar, buradaki de bir düşüş sinyali sayılabilir arkadaşlar. Ancak şuradaki yeşil mum ve şuradaki grilik olmasaydı buradaki düşüş sinyalimiz kesinlikle, bunu tekrarlamak istiyorum. Yani buradaki, yani şöyle göstermem gerekirse bakın. Kontrol ettiğimiz arkadaşlar yeni yeni yükseliyor olduğunu görüyoruz aslında. Bu yüzden bu şekilde arkadaşlar burada bir düşüş sinyali alabiliriz arkadaşlar. Buradaki sinyalin sonrasında gerçekten de bir düşüş olmuş. Nereye kadar düşmüş arkadaşlar bir kontrol edelim. Sonrasında yapmış olduğu düşüş yüzde altmış sekizlere kadar gitmiş. Mum kapanışı olarak da yüzde elli üçlere kadar gitmiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani burada ana fikrimiz ne demiştik? Buradaki yeşil mumun sonrasındaki ilk, yani başlangıçta bizlere süper trend sinyal vermeli arkadaşlar. Bunu tekrarlamak istiyorum. Yine diğer örneklerimizde de çok güzel aktaracağım bu konuyu sizlere. Şimdi buradaki örneğimize geçelim. Yine buradaki örneğimizde, yine buradaki örneğimizde arkadaşlar bizlere bir al sinyali veriyor mu? Vermiyor. Çünkü buradaki trendlerimizin görmüş olduğunuz gibi sonlarına yaklaşmış olduğunu görüyoruz. Yani şuralarda eğer vermiş olsaydı, şu bölümlerde vermiş olsaydı bizlere güçlü bir al sinyali verecekti. Bunu da saymıyoruz arkadaşlar. Yine devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi burada bakın yine görmüş olduğunuz gibi yine aynı örnek. Bakın burada bir yeşil yanmış değil mi? Bakın şuraya bakalım.
Alalım şunu. Burada bir yeşil yanmış. Ondan sonra burada bir kırmızılık yok. Bakın görüyoruz. Yani burada kırmızı olarak devam etmiyor arkadaşlar. Tamam mı? Bakın sonrasında bizlere süper trendimiz bir kırmızı sinyal veriyor. Yani düşüş sinyali verdiğinde ne yapıyorduk? Hemen aşağı bakıyoruz, tamam mı? Burada bizlere bir düşüş sinyali verdi. Hemen aşağı bakıyoruz. Bakın bir, iki, üç. Bu tamam mıdır? Tamamdır. Buradaki sinyal tamam mıdır? Tamamdır. Hemen aşağı bakıyoruz, bakıyoruz. Bakın bu da başlarda ve aynı renkte. Bu da tamam mıdır? Tamamdır. İşte bizlere bir düşüş sinyali verdi arkadaşlar. Bu bizlere bir düşüş sinyali veriyor. Düşüşün de en fazla nereye kadar yapıyor arkadaşlar? Şöyle bir kontrol edelim. Şuradan alalım arkadaşlar. Şurada sinyal almış olursak bakalım şöyle bir. Şöyle aşağı arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yüzde otuz dokuzluk yüzde kırklık bir düşüş yaptığını görüyoruz arkadaşlar. Buradaki sinyalimizin sonrasında gerçekten de bizlere mükemmel bir düşüş sinyali veriyor arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Kontrollerimizi yapmaya devam edelim. Yine şimdi arkadaşlar şuradan kontrollerimizi yaptığımızda bakın. Bakın arkadaşlar yine görmüş olduğunuz gibi buradaki sinyal buradaki harsimizin sonlarında yanıyor. Aşağıdaki sinyal de yine ortalarda sonlara doğru yanıyor. Aynı renk ancak bakın başında harsimizde başında olmadığımızı görüyoruz arkadaşlar. Bakın harside başında olmadığımızı görüyoruz. Bu yüzden yine buradaki al sinyali bizler için bir al sinyali değil arkadaşlar. Bizler için aşağıdaki indikatörlerimiz tarafından teyit edilmediği için al sinyali değil arkadaşlar. Kesinlikle bunu belirtmek istiyorum. Yine burada bir al sinyali almadık. Hemen kontrollerimizi yapmaya devam edelim. Burada bir düşüş olmuş sonrasında ancak burada bizlere bir sinyal vermemiş arkadaşlar. Ancak yine baktığımız zaman buradaki gibi, yani burada mesela tam sonlarına doğru yaklaşmış olduğunu görüyoruz. Yani bir kontrol edelim, sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. onuncu mumda sinyal vermiş. Buradaki sinyalimiz kaçıncı mumda vermiş? Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinci mumda sinyal vermiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani şimdi bakın sizlere çok önemli bir bilgi vereceğim yine. Biz burada bir düşüş sinyali almıştık ya. Bakın biz burada mükemmel bir düşüş sinyali almıştık ya. Bu düşüş sinyali saydık. Tamam. Bu düşüş sinyalini sayıyoruz. Sonra buradaki düşüş sinyalini saymadığımız için ne demek oluyor arkadaşlar? Buradaki düşüş sinyalimiz hala geçerli. Hala devam ediyor. Sonrasında zaten bakın düşüş de devam ediyor arkadaşlar. Bu da çok önemli. Buradaki süper trend sinyalimizi saymıyoruz ya. İşte bunu saymadığımız için buradaki sinyalimiz devam ediyor. Bakın devam ediyor. Buradaki sinyalimiz aslında bize yüzde kaçlık bir düşüş sinyali verdi arkadaşlar? Yüzde kırk sekizlik bir düşüş sinyali vermiş oluyor arkadaşlar. Yani buradaki düşüş trendinin hala ama hala devam ettiğini buradaki sinyalimizin doğruluğundan, buradaki sinyalimizin de yanlışlığından öngörebiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde uzun vadeli trendleri de yakalayabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar en son kontrollerimizi nereye kadar yaptık? En son kontrollerimizi hiçbir hata almadan buraya kadar yaptık arkadaşlar. Şimdi bakın görmüş olduğunuz gibi yani inanılmaz bir strateji arkadaşlar. Gerçekten hani sizler de gözlerinizle görüyorsunuz bunu. Bakın yine buradan detaylı olarak kontrollerimizi yaptığımızda bir, şurayı sayıyoruz. bir, iki, üç. Bakın üçüncü de yanmış. Aşağı bakıyoruz. Yine yeni yanmış. Aynı renk mi? Aynı renk. Evet aynı renk. Hiçbir sıkıntı yok. Yukarıya bakıyoruz. Süper trendimiz de yeni yanmış. Yani buradan mumlarımız gelmiş gelmiş. Çok iyi bir örnek vereyim şimdi sizlere.
Mumlarımız böyle gelmiş, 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 tamam mı? Kırmızı olarak süper trendimiz devam etmiş. Sonra süper trendimiz yanmış. Yeşil renge dönmüş. Hemen aşağı baktık. Üçüncü mumda. Tamam. Hemen aşağı baktık. Burada kaçıncı mumda? Birinci mumda. Mükemmel. Aynı renk mi? Yani aynı renk mi derken ikisi de olumlu renkte mi? Bir yeşil mi? Bir mavi mi? Evet arkadaşlar. Ve burada mükemmel bir al sinyali almış olduk arkadaşlar. Nerede aldık? Burada aldık. Hemen bir yüzde hesaplaması yapalım. Hemen hemen yapalım arkadaşlar bir yüzde hesaplaması şöyle. Yükseliş en fazla nereye kadar gidiyor arkadaşlar? Bakın şurada almış olduğumuzu düşünürsek. Tam burada aldık ya. Yükseliş en fazla arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yüzde yüz sekiz nokta sıfır yedi arkadaşlar. Bakalım şöyle bir. yüzde yüz sekiz nokta elli dokuz. Sinyalden sonra yapmış olduğu yükseliş yüz sekiz nokta elli dokuz arkadaşlar. İnanılmaz bir yükseliş gerçekten de. Sinyal muazzam arkadaşlar. Gerçekten de buradaki strateji muazzam. Bu strateji bu kanalı seven arkadaşlarımıza hediyem olsun arkadaşlar. Sevmeyenlere de hediye olsun. Onlara da kucak dolusu sevgiler. Ben gerçekten herkesi arkadaşlar çok seviyorum. Yani hiçbir sorun yok. Gerçekten hani kanalı sevmeyebilirler. Ben hepinizi gerçekten çok seviyorum ve gerçekten hepiniz çok değerlisiniz. Hemen devam edelim arkadaşlar. Bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Şöyle. Bakalım ne yapmış? Hemen buradan kontrollerimizi yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şurada bir sinyal var. Teker teker zaten göstereceğim. Burada arkadaşlar bakın görmüş olduğunuz gibi bir sonraki sinyalinde şurada son sinyalimizde de yine başarılı olduk. Harika bir sinyal. Bakalım yine görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sinyalini verdiğinde aşağı baktığımızda resmen sonuncu, yani imkanı yok. Yani imkanı yok bizlere bir sat sinyali versin. Resmen e, sonuna gelmiş artık. En basite indirgenmiş şekilde anlatmam gerekirse resmen sonuna gelmiş arkadaşlar. Yani resmen sonuna gelmiş. Tabii ki kesinlikle bu da geçersiz. Yani biz burada neyi öngörüyoruz? Yine buradaki sinyalimizin bir önceki yükseliş sinyalimizin hala devam ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Hala bir önceki yükseliş trendimiz devam ediyor. Şu şekilde arkadaşlar şöyle bir çarpı koyalım üstüne. Yine bunu da saymadık. Neden? Çünkü bakın sonuna gelmiş. Şimdiki sinyalimizi kontrol edelim arkadaşlar. Bakın yine bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, yani çok sonra bir sinyal vermiş bizlere arkadaşlar. Gerçekten de çok sonra bir sinyal vermiş bizlere. Bu yüzden buradaki sinyalimizi de saymıyoruz arkadaşlar. Yani buradaki sinyalimizi de bir yükseliş sinyali olarak saymıyoruz. Çünkü gerçekten de sonlarına gelmiş arkadaşlar. Yani burada şu kırmızı bir sinyal verseydi, hani şurada bir kırmızılık olsaydı ve burada bir renk olmasaydı bizlere hani bir, iki, üç diye sayardık arkadaşlar. Yani ilk başlarda yandığını öngörürdük ve burada arkadaşlar bir al sinyali alabilirdik. Ancak burada ortalarına denk geldiği için bizlere bir al sinyali vermiyor. Burada çok güçlü bir düşüş sinyali geliyor arkadaşlar. Nasıl geliyor? Bakalım arkadaşlar şöyle, tamam mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedincide bir sinyal gelmiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Açıkçası arkadaşlar ben şimdiki yani buradaki grafiği kontrol edersek ben burada bir düşüş sinyali alır mıydım? Alırdım. Bakın alırdım. yedincide yanıyor ancak alırdım. Neden? Şimdi bunu detaylı olarak bir kontrol edelim. Öncelikle arkadaşlar burada alışılmışın dışında çok büyük bir düşüş mumu var arkadaşlar. Bakın mükemmel bir güçte olan uzun gövdeli bir kırmızı mum var arkadaşlar.
Şuraya baktığımda sonra öncelerinde Harsi'nin vermiş olduğu mumların gerçekten de çok küçük olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Sonra bakın aşağı kontrol ettiğimde de yine buradaki Q Q E mod indikatörümüzün yeni yanmış olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani ben burada gerçekten bir arada kalırdım ve sonra burada arada kaldıktan sonra da buradaki mumu gördüğümde gerçekten de arkadaşlar buradaki mumlar çok büyük düşüş sinyalleri verir. Bu şekilde ekstrem boyutlarda bakın hani geçmişe baktığımızda hiç böyle bu uzunlukta bir mum yok. Hiçbir yerde bakın kontrol ediyoruz. Hiçbir yerde bakın bu şekilde bir mum yok. Uzun zamandır böyle bir mum gelmemiş arkadaşlar. Ben eğer böyle bir mum gördüysem ve gerçekten de Q Q E modda da yeni bir sinyal görürsem burada kontrol ettiğimde arkadaşlar gerçekten de buradaki mumların küçük küçük olduğunu görürsem arkadaşlar bu ikisinde karar veremediğimde en son şuradaki büyük mumu kontrol eder ve gerçekten de hani buradaki trendin artık kırıldığını, buradaki güçlü trendin artık kırıldığını ön görürdüm arkadaşlar. Bunu belirtmek istiyorum. Bakın bu da bizler için çok çok önemli. Her durumda olabilecek her durumu göstermek için sizlere geçmişten günümüze tüm sinyallerini aktarıyorum arkadaşlar. Yani bu şekilde ben bir durum görseydim gerçekten piyasadan geri çekilirdim arkadaşlar. Çok büyük bir düşüş sinyali olabileceği için. Sonrasında arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi gerçekten de inanılmaz bir düşüş geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Sonrasında bakın kontrol ettiğimizde yine, yine bakın görmüş olduğunuz gibi başlarında şu an bakın şöyle baktığımızda altı, aşağıya baktığımızda da yeni yanmış olduğunu görüyoruz arkadaşlar buradaki Q Q E mod sinyalimizin. E, bu bizlere yine bir yükseliş sinyali veriyor arkadaşlar. Şunu da söylemek isterim ki buradan teyit önemi bakımından, teyitlerin önemi bakımından kontrol sırası kesinlikle bu şekildedir arkadaşlar. Kontrol sırası sırayla kontrol edeceğiz dersek bu şekildedir arkadaşlar. Çünkü görmüş olduğunuz gibi burada Harsimiz birçok değişime uğruyor ancak buradaki Q Q E modumuz gerçekten de trend sinyallerimiz çok çok güçlü olduğu zaman bizlere sinyal veriyor arkadaşlar. Bu yüzden e, kesinlikle bakın burada ben burada bir sinyale girerdim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada yine az önceki sinyalimiz gibi bir yükseliş sinyali veriyor arkadaşlar. Bu gerçekten de güçlü bir sinyal. Sonrasındaki bir sonrasındaki sinyali bakın kontrol ettiğimizde Q Q E modumuzda bakın ortalarda olduğunu görüyoruz. Harsimizde de resmen sonlara yaklaşmış olduğunu görüyoruz. İşte bu ne demek oluyor arkadaşlar? Biz yine buradaki süper trendimizin sinyalini geçerli olarak saymıyoruz arkadaşlar. Yine buradaki sinyalimizin doğruluğundan devam ediyoruz. Sonrasında bakın görmüş olduğunuz gibi yükseliş devam ediyor. Yani buradan aldığımız sinyalin devam ettiğini öngörürsek arkadaşlar, buradan kontrollerimizi yaptığımızda yine yüzde kırk iki nokta altmış sekizlik bir yükseliş oluyor arkadaşlar şu ana kadar gördüğümüz kadarıyla. Buradaki sinyalimizi bir kontrol edelim. Bakın görmüş olduğunuz gibi buradaki sinyalimizde de bakalım şöyle bir sinyal ne zaman yanmış. Bakalım başlarda olduğunu görüyoruz arkadaşlar yine. Buradaki sinyalimizi de kontrol ettiğimizde başlarda olduğunu görüyoruz. Sonrasında elbette ne olur bilemem arkadaşlar. Ancak burada görmüş olduğunuz gibi yine bizlere bir sinyal vermiş. Şu şekilde bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Az önceki birkaç örneğime istinaden. Buradaki mumlar ne kadar az yükseldiğinde buradan süper trendten bir sinyal gelirse o kadar bizler için iyi bir sinyal verir arkadaşlar. Yani tamamen mantık aynı. Hani buradaki gücünü tam olarak almadan, bakın buradaki gücünü tam olarak erişemeden buradan süper trend sinyalimizi almamız gerekiyor. Anladınız mı arkadaşlar? Yani buradaki mesela şuradaki sinyalimiz gibi, yani az öncekilerden birkaç örnek vermek isterim sizlere.
Hani çok iyi örnekler olarak bakın görmüş olduğunuz gibi buradaki sinyal yandığında buradaki Q Q E modumuz, Q Q E modumuz arkadaşlar çok büyük bir mum yakmamış. Yani mum olarak söyleyeyim. Çok büyük bir sinyal vermemiş arkadaşlar. Bakın ortalarında buradakini de görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yavaş yavaş yükselişini yapmakta. Bu yüzden çok güçlü bir al sinyali veriyor arkadaşlar. Nisan'dan itibaren kontrol ettiğimizde backtestlerimize baktığımızda yüzde yüzlük sinyaller verdiğini görüyoruz. İnanılmaz sinyaller gerçekten de. Sizler de dilerseniz backtestlerinizi yapabilirsiniz. Ee, bu şekilde arkadaşlar sinyalleri gerçekten muazzam, inanılmaz sinyaller veriyor. Öve öve bitiremiyorum gerçekten de. Süper Trend'i teyit eden bir sistem. Süper Trend'in ayarlarını da elbette güncelliyoruz arkadaşlar. Bu sistem e, sizlere hediyem olsun diyebilirim. Bu sistemi gerçekten çok beğeniyorum. Yani diğer sinyallerimiz de gerçekten mükemmel arkadaşlar. E, sizlerin çok çok işine yarayacağından da kesinlikle eminim arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz bir like'ı lütfen bizlere çok görmeyin ve ailemize katılmak isterseniz, ailemize dahil olmak isterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Size ve sevdiklerinize sağlık, huzur, mutluluk ve para diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar da sizleri çok özleyeceğim. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.